Herkese merhaba. Biz yeniden Armenistis Kamp'a geldik. Ee, buraya dördüncü gelişimiz. İlk geldiğimizde de sizlere tanıtım videosu çekmiştik YouTube'da. Ee, bu sefer sizlerden en çok aldığımız soru şu yönde: hangi bölgede nerede kalırsak iyi olur? Hangi bölge e, daha çok denize yakın? Çocukla hangi bölgede rahat ederiz gibi gibi hep sorular alıyoruz. O yüzden bu videoda sadece bölge üzerinde bir tanıtım yapmak istedik. Armenistis Kamp bayağı büyük bir kamp alanı ve çok çeşitli konaklama seçenekleri de var. İşte mobil house'lar, ondan sonra kiralık karavanlar, daha böyle işte çadır gibi, büyük çadır gibi işte kiralık yerler vesaire. Bunlar da hep bölge bölge değişiyor. İşte karavan yeri, çadır yeri gibi. Bu videoda detaylı onu aktaralım. Ee, sizlerin sorularına da cevap olur diye düşündük. Dilim döndüğünce aktaracağım. Elime haritamı da aldım. Sizlere de yanlış ifade etmeyeyim diye. Çünkü az önce yanlış bildiğim bir bölge varmış. Haritaya bakınca hemen dedim Ceren doğrusunu <laughs> öğren. Şimdi size doğrusuyla hemen aktaracağım. Bir yandan da Ahmetcan Cookie ile birlikte Can'ın peşinde. Can bu skuterla inanılmaz hızlı gidiyor ve asla yavaş gitmiyor, bizi dinlemiyor. Neyse. Şimdi böyle eğer ilk girişten hemen sağ tarafa doğru giderseniz K bölgesi dört yüz, beş yüz ve üç yüz bölgesi var. Bu tarafa doğru gittiğinizde. Bir de bu taraflara doğru giderseniz de Z bölgesi var. Şimdi tekrar kontrol ediyorum. beş yüz, dört yüz, üç yüz aynen öyle. Bu ilerisi Z bölgesi diye geçiyor. Ben şöyle çok kısa bir ilerleyeyim. Z bölgesini göstereyim size. Hemen girişte kalıyor bu Z bölgesi. Z bölgesi daha çok e, çadırlara verilen kısım sanırım. E, bir de arka taraflarda sabit karavanların olduğu yerler var Z bölgesinde. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Şöyle ilerliyorum. Bu Z bölgesinden genelde yer vermiyorlar. Bence burası sabitlerin kaldığı yer olduğu için hani her yer doluymuş gibi düşünüyorum. Öyle de gözüküyor. Ben çok arkadan girdim sanırım şu an. Ama şöyle göstereyim. Burası bayağı sabit karavanların olduğu bölge. Daha ileriye gitmiyorum. Hani burası böyle Z diye ayırmışlar. Bu bölge denize uzak. Tam olarak girişte kalıyor. Girişin hatta arka tarafı gibi. Ee, burası aşırı ormanlık. Burada bence ağaç daha çok sanki diğer bölgelere göre. Öyle bir izlenim oldu bende.
Şöyle o tarafa doğru giderken yine bir Z bölgesinde içlere gireyim istedim. Ee, bizim bir sene arkadaşlarımız gelip çadırda kalmışlardı. Onlara da yine Z bölgesinde yer vermişlerdi. Gördüğüm kadarıyla da hep Z bölgesinde, yani sabitler hariç çadır konaklıyorlar. Buradan girmiştim. Şöyle ilerliyorum. Şimdi buralar iki yüz. Ee, burası biraz karışık. Karavan da veriliyor, çadır da veriliyor. Hatta geçen yıl geldiğimizde bize şu alanı vermişlerdi karavanda kalmamız için. Ama burası da denize uzak bir lokasyon ve burası çok yol. Ee, yani küçük çocuk varsa, evcil hayvan varsa burası biraz bizim için, benim düşünceme göre sıkıntılı oluyor. Bize burayı verdiklerinde değiştirmek için geçen yıl çok çabaladık. Biraz zorla değiştirdik. Ama zorla oldu. Şimdi şöyle köprüyü geçiyorum. Ve dört yüz bölgesine geldik şu anda. Şimdi şöyle diyeyim. E, bu taraflar dört yüz bölgesi. Böyle dört yüz diye gidiyor. E, bu taraflarda üç yüz diye gidiyor. Yani sol taraf dört yüz, sağ taraf üç yüz. Bu üç yüz de karışık. Çadırda olabiliyor, karavan da olabiliyor. Mesela şuraya bir karavan gelmiş, buraya bir çadır gelmiş. Ee, üç yüz de nispeten fena değil. Yani şöyle şu aralarda olursa daha iyi sanki. Ama burası yine denize uzak. Yani öyle çok aşırı uzak değil tabii ki yani hani. Ama beş yüz dört yüz gibi değil. Pardon, beş yüz gibi değil. dört yüz de uzak kalıyor. Böyle. Bayağı bu kısımda büyük. Burada yine sabitler de var. Buralar hep üç yüz bölgesi. Şimdi karşı tarafta dört yüz bölgesi diye geçiyor. Şurada mobil evler var. Orası da öyle dört yüz bölgesi. Ee, burası yine çadır ve karavan için ayrılmış olan dört yüz bölgesi sol taraf. üç yüz bölgesi burada bitiyor. Ee, dört yüz böyle devam ediyor sol tarafta. Bu arada bu yolun sonunda da denize gidiyorsunuz.
Çadır diyorum ama araçüstü çadırı unutuyorum. Onlar da geliyor tabii. Şimdi şöyle ilerlemeye devam ediyorum. dört yüz bölgesindeyim. Haritaya da bakayım. Hmm, çocuk düşmüş. Şöyle mesela şurası dört yüz on dörtmüş. İşte böyle içerilerde olursa bence çocuk da varsa daha rahat edersiniz diye düşünüyorum burada. dört yüz ve beş yüz bölgesi de aslında denize yakınlık açısından iyi bölgeler. Şunlar hep mesela dört yüzdeki parseller. Şimdi şunları da göstereyim. Burada da böyle mobil evler var. Bunlar da dört yüz bölgesine yakın. Burası da belki dört yüz diye geçiyordur sağ taraf. Emin değilim şu mobil evlerin şeyinden ama. Evet, onlar da dört yüz diye geçiyormuş. dört yüz ve beş yüz bölgesinde ortak alan yeri eksikti. İşte şey, duş, tuvalet, banyo. Onun için de göstereceğim. Köprüyü geçiyorsunuz, oradaki alanı kullanıyordunuz. Şimdi buraya yapıyorlar. Bence bu bir ihtiyaçtı. Daha önce yoktu bu. Sadece bulaşık yıkama yeri vardı. Ee, bu iyi olmuş. Kesinlikle. Çünkü bu ihtiyaçtı bu bölge için. Şimdi burada beş yüzler başlıyor. Mesela biz ilk geldiğimiz sene şu beş yüz kırk yedide kalmıştık. Şöyle göstereyim. beş yüz kırk yedide kalmıştık. Direkt şeyin yanındaydık. Ee, bu yıkama yerinin. Şimdi bir de heh, tam böyle karşımızda da şey vardı. Köprü vardı. Bu köprüden de diğer bölgeye geçiyorsunuz. İşte bu kısımlar bence yani buradan itibaren kalınacak güzel yerler başlıyor diyebilirim. Mesela bu kaçmış bunun numarası? beş yüz bir. Mesela beş yüz bir burayla başlıyor. Şurayı da göstereyim. Biz burayı çok kullanmıştık ilk sene. Çünkü o dediğim şey burada, ortak alan burasıydı. Yani ortak alanı kullanmak için hep buradan geçip gitmiştik. Şimdi böyle devam ediyoruz. Burası mesela beş yüz üçmüş. beş yüz başlamıştı buradan. Size az önce söylediğim gibi şurası mesela beş yüz kırk üç. beş yüz bölgesi güzel bir bölge.
Şimdi ben tekrar buradan gideceğim. Ee, şöyle çekeyim. Oralar birazcık kalabalık. Çok da insanları rahatsız etmek istemiyorum. Belki bu parsel birazcık kötü olabilir. Çünkü elektrik panosu var. beş yüz kırk ve yanındaki. Bundan böyle ses geliyor vesaire. O bir tık rahatsız edebilir. Belki. Şu an onu öyle düşündüm. Ve görüyorsunuz değil mi? Deniz mesela şurası. Yani eğer böyle beş yüzlerde kalırsanız deniz çok yakın. Bence üç yüz de fena değil de o ee, Z bölgesi işte bir tık uzak kalıyor. üç yüzün de dört yüze yakın <laughs> kısımları belki iyi olabilir. İşte onun da gerileri var mesela. Oralar biraz uzak kalabilir. Böyle denize geldik. Denize kadar gelmişken denizi de göstereyim. Şöyle muhteşem. Hatta şöyle sahilden gideyim. Bizim karavanın olduğu kısma da sahilden gitmiş ol-, gel-, olalım. Bakın çok güzel. Biz, e, iki yıl önce de şu şeyde kalmıştık. Sahil kısmında kalmıştık. Orası da altı yüz bölgesi. Şimdi birazdan oraya da gideceğim. Orası da çok güzel. Geçen yıl orada kalamadık. Sadece motokaravan kalabiliyor dediler. E, bu yıl aslında kalmak istedik. Yer yoktu. Sonraki gün yer olduğunu gördük. Ama sonra da gitmemeye karar verdik. Cookie ile birazcık zorlanmıştık. Karavandan kaçıp kaçıp denize gidiyordu. Yine aynısı olur dedik. Bir de ekstra can da eklendi tabii. O da kaçar diye düşündük. O yüzden yerimizi değiştirmedik. Şöyle, bunlar da glampingler. Ee, bir de şurada şeyler var. Kiralık karavanlar var. Onlar da böyle manzaraya bakıyor. Çok güzel. Denizin kenarında. Şimdi bu ilk yerden girince hemen bizim karavan da solda kalıyor. Çok yakınız yani sahilden. Hemen içeri giriyoruz.
Ve Ahmetcan'la Can. Merhaba anneciğim.
Biz çamaşırları unuttuk, onu almaya gidiyor.
Aa, koş.
Gidiyoruz.
Tamam, ben de geliyorum arkanızdan. Burası da beş yüzlerin e, başlangıcı demeyeyim de yani burası da beş yüzler. Bizim karavanımız da şu an burada. beş yüz on yedi'de. Böyle beş yüz on yedi, beş yüz on altı, işte beş yüz on beş buralar böyle güzel. Bunun bir arkası çok güzel bence. Yani denize mesafesi şu. Bu da ikinci köprü. Bir kere köprüden geçip de ortak alana gitmiştim ya videoda. Bu da onun denize yakın taraftaki köprüsü. Böyle iki tane köprü var geçebilmeniz için. Veya beş yüzden şeye gitmeniz gerekiyor, giriş bölgesine, ki oradan da devam edeceksiniz işte şeye, markete, aa, restoranta, kafeye vesaire.
Eee.
Şimdi bu bölge ne diye geçiyor Ahmetcan? Burası kaç?
Hiç bilmiyorum ki. Tiny House'ların bölgesi ayrı herhalde.
Ha, lüks diye geçiyormuş burası.
Hı hı. Tamam, biz önden gidiyoruz.
Evet, burası lüks diye geçiyormuş. Böyle evler var.
Ya
Şu karşıda gördüğünüz restorantı. Restorantı dışarıdaki fiyatlara göre bir tık daha pahalı ama çok değil. Biz burada yemek yiyoruz. Hatta yaptırıp karavana falan götürüp karavanda da yiyoruz. Bu sene e, <laughs> ızgara sardalyasına düştük, öyle diyeyim. Can da ızgara sardalya yiyince tabii ben çok mutlu oldum. Biz üç gün ızgara sardalya yedik. <laughs> Burası da parkı. Şöyle geri döndüm. Keyifli bir kamp alanı gerçekten. Ve düz ayak. O da çok güzel. Şurada da böyle fast food falan satılıyor. Dondurma var mesela. Onun karşısında hemen işte havlu, ondan sonra bikini falan satılan öyle bir yer var. Hemen onun karşısında da marketi var. Yani kamptan hiç çıkmadan bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz her şey mevcut. Şimdi devam ediyorum. Ee, bu yolun başlangıcı giriş bölgesi. Buradan böyle devam ettiğinizde burası yine lüks bölgesi diye geçiyormuş. Ve burada da şey var. Sabit karavanlarla e, şeyler.
O mobil evler var kiralanan. Burası kafesi. Çok keyifli, çok güzel bir kafesi var. Eğer gelirseniz mutlaka frappe için. Hatta şeyle dondurmalı frappe. Benim bu yılki favorim o. Daha hep frappe içiyordum daha önceden de bu yıl dondurmalıyı dener misiniz dediler. Ben de deneyeyim dedim. Gerçekten çok güzelmiş. Ee, şurası da Beach Bar diye geçiyor. Bazen yarışmalar falan düzenleniyor. Mesela geçen yıl hip hop yarışması vardı. Onlar burada oldu. Onları falan izledik. Eğlenceli, öyle bir şeye denk gelirseniz güzel oluyor. Ha, şimdi hemen şöyle çekeyim. Diyor ki altı yüz yedi yüz bölgesi veya kiralık karavanlara gidiyoruz. Şimdi biz o sahil kısmında kaldığımızda işte altı yüzlerde kalmıştık. altı yüz bölgesinde. Şimdi şöyle ilerleyeyim. Kamp o kadar büyük ki bence e, akşam sporumu yaptım. Bayağı yürüdüm şu an. <laughs> Yürümeye devam ediyorum. Burası altı yüz, mesela altı yüz üç. altı yüz bölgesi böyle çok keyifli oluyor işte yani burası. Bir tık gündüzleri tabii güneşin alnındasınız. O sıkıntı ama yani genel olarak çok keyifli. Böyle denize karşı oturmak ve sabahları denize karşı uyanmak falan çok güzel. Eskiden burayı direkt şeylere veriyorlardı. Çekme karavana veriyorlardı. Ama artık çekme karavanlara vermiyorlar. Burayı sadece motokaravanlar için ayırmışlar veya işte çadır üstü oluyor. Bu sabit, bu yıllardır sabit duran karavan burada. Çok güzel. Bunlar da sabitler. Şimdi yedi yüzlere doğru gidiyorum.
Bunlar kiralık karavanlar. Sahil tarafında Knaus var. Burada Weinsberg yapmışlar kiralık. Ben de bu markaların adını doğru söyleyebiliyor muyum emin değilim de doğru söylediğimi farz edin. <laughs> Şöyle yerleri çok güzel. Çok keyifli. Denizin dibi. Şimdi şu sol tarafta da işte yedi yüz bölgesi. Onların böyle üstünde şey var, güneşlik var yedi yüz bölgesinde. Bu yedi yüz bölgesi bana bir tık basık geliyor. Bilmiyorum niye. Hiçbir yedi yüz bölgesinde kalmadık. Kalmak da istemezdim sanırım. Ama tercih meselesi. Ya ben yedi yüz bölgesini çok sevmiyorum açıkçası. Biraz şey altı yüz, beş yüz, dört yüz o bölgeleri daha güzel buluyorum. Burası bir tık daha karışık. Hem sabitler var hem işte şey, çadır, araba üstü, ondan sonra normal hani karavan vesaire. Bir tık daha düzeni yokmuş gibi hissediyorum ama tabii bu benim hissiyatım. Mesela burada sabit kalıyor olsaydım bu bölgede kalmak isterdim. En azından hani sessiz, sakin. Hep kalınca insan o sakinliği ister herhalde de. Daha fazla gitmiyorum, dönüyorum. Aslında yedi yüz bölgesi de denize yakın. Hani şuradan görüyorsunuz hemen. Hava karardı video biterken. Ee, dilim döndüğünce kamptaki bölgeleri anlatmaya çalıştım. Ee, ve size de detaylı göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Ee, çokça söyledim ama genel yorumumu tekrar yapayım. Ben daha çok beş yüz bölgesini seviyorum. Eğer motokaravanınız varsa ve güneşte hani gün kalmaktan da e, Güneşte kalmak da sizin için bir sorun teşkil etmiyorsa altı yüz bölgesi çok güzel. Denizin dibi, denize bakıyorsunuz falan. Yani bizim şimdiye kadar kaldığımız bence en iyi yerlerden bir tanesi altı yüzlerdi. Ee, bir diğeri de bence bu yılki kaldığımız yer. Direkt ön hatta olduğumuz için beş yüz on yedi. Ama genel olarak beş yüz bölgesi güzel. Ee, yedi yüz bölgesinde hiç kalmadık. Dediğim gibi bana bir tık orası basık geliyor ama, e, aslında denize yakınlık olarak yedi yüz bölgesi de denize yakın. Ee, bir tek işte üç yüz bölgesi bir tık denize uzak kalıyor. Bir de tam girişler işte, e, iki yüz bölgesi denize uzak. Bir de iki yüz bölgesi yol kenarında kaldığı için orası bana biraz daha tehlikeli geliyor. O da küçük çocuğumuz olduğu için ve evcil hayvanımız olduğu için bunlar tercih etmediğim bölgeler. Tabii veriyorlar. Hani bizim tercihimize bağlı değil. Verdikleri oluyor. Yani seçebiliyordunuz eskiden. Şimdi seçtim Ahmetcan, bilmiyorum yine seçiliyor mu? Bizim ilk geldiğimiz senelerde biz beş yüz bölgesi diye seçmiştik. İşte sonra altı yüz diye seçmiştik ama bu yıl o devam ediyor mu etmiyor mu onu bilmiyorum şimdi, yanlış yönlendirmeyeyim. Ee, geçen yıl bize iki yüz bölgesini vermişlerdi. Zor bela değiştirmiştik. Böyle umarım güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Ee, şimdi videomu sonlandırıyorum ve koşarak Can'ı uyutmaya gidiyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda.